Bir Ramazan günü Leyle-i Kadir'dir diyor. Kelâmî Efendi. Bir Ramazan günü Leyle-i Kadir'dir diyor. Padişah alem olan 2. Selim Han İrade-i şahane edip bütün İstanbul halkının Ayasofya Camii'nden toplanıp koleranın defi için dua edilmesini irade buyurdu.
Bu tarafa geliyor.
Padişah-ı alem Sultan Süleyman Han'ın süt kardeşi olan Yahya Efendi Hazretleri'nin Ayasofya'ya gelip tavuğunun defi için dua edeceğini ilan ediyor.
Tabii almadan ben.
Yahya-i Beşiktaşi. Sultan Süleyman'ın süt kardeşi bu. Kanuni. Şeyh Efendi göre bir mesele diyor. Sahibinin dışarı çıkması diyor. Kelâmî Efendi. Biz de Ayasofya'nın yolunu tuttuk. Ve o akşam diyor Ayasofya'ya toplanan halk diyor İstanbul halkı 55 bin küsur diyor. Çünkü diyor herkes bir imza etti, parmak bastılar diyor. Mühür bastılar diyor. Padişah iradesi diyor. Gelenleri etkisi. Akşam namazında en ön safa geçtim diyor. Mihrabın önüne diyor. Sevap olsun diye. Akşam orada kıldım, iftarı orada yaptım diyor. Yatsı ezanı okundu, teravih kıldık diyor. Oturduk, şey geldi diyor. Hazreti Yahya kürsüye çıktı. Sallu ala Resulüne Muhammed dedi diyor. Biz de yüzümüzü ona döndük. Kâbe-i Maksud'a döndük diyor. O aralık birdenbire diyor, karnında diyor bir gümbürtü peyda oldu. Kolera var diyor. Eyvah! Kale kürsü gibi diyor. Karnım çaldı, gümbürdedi. Nereye giderim ben diyor. 55 bin kişi var camide. Çıkmak için dışarıya diyor. Öne toplayın. Perişan oldum diyor. Pislecek bir türlü, pislemeyecek bir türlü. Felaketin büyüğü. Ne yapayım? Hemen Hazreti Şeyh'e sığındım diyor. Ya ben diye hemen diyor oraya. Murakabe ettim oraya falan. Oraya mürakabe etmez. Yanındaki adam dedi ki diyor, kardeşim sen galiba sıkıştın demiş. Biraz. Gel buraya dedi diyor. Hemen cübbesini böyle kaldırdı. Ben cübbenin içine girdim diyor. Kolumdan kağıthane çayırına çıktım diyor.
Allah.
Nedir o? Esrar yutmadı herif. Afyon yutmadı yani. Kolu öyle duruyor. İşini yap gel demiş. Abdesti tazele. Gittik diyor orada paldır küldür. Temizlendik, memizlendik. İbrahim'den abdest aldık. Kağıthane Deresi'nin kenarında orada yine koldan içeri girdim. Ayasofya'ya çıktım diyor. Ben diyor bırakayım mı? Hemen elime yapıştım diyor oraya. Koluma evliyayı tuttum diyor. Neyse dua bitti, sena bitti. Çıkıyor. Ben de onun peşinden içeriye. Tam diyor, burada kapıdan dışarı çıktı Ayasofya'dan. Demiş ki bak sen Hazreti Pir'e oraya rabıta yaptın demiş. O da bizi teveccüh etti. Ben seni bu beladan kurtardım, sen rezil oldun. Bırak benim yakamı demiş. Ben seni gökte her yerlerde buldum. Seni beni öldürsen ben seni bırakmam demiş. Çok fena yaparım seni demiş. Ne yaparsan yap dedim diyor. Böyle bir döndü diyor. Ben diyor efendim macunu fırıldağı şimdi diyor cübbesini tuttum. Böyle döndük diyor beraber. Bela başım bela aldım. Cehennem dedi bana diyor. Öldürsen de gitmem demiş. Ben seni öldürdüm. Oradan helaya girdi diyor. Ben bırakırım mı? Helanın kapısına oturdum diyor.
Allah.
Bir müddet sonra diyor kapı açıldı. İçeriden bir delikanlı çıktı diyor. Genç bir yeniçeri diyor. Acemi olanlardan diyor. Bir şeyden. Belindeki şey efendim yatağını matağını falan diyor. Hadi ben peşinden. Çekil lan demiş. Ne istiyorsun demiş. Lan utanmıyor musun demiş bana delikanlı adama dokunuyorsun. Bu ne? Öldürsen demiş bırakmam seni ben. Ne yaparsan yap. Bağır istersen. Allah cezanı ver. Gel benimle beraber. Sen bizim işe tahammül edemezsin, kaldıramazsın. Bizim işimiz ağırdır biraz. Bizim yapacağın iş değil bu. Ne yaparsan yap. Ben geleceğim şimdi. Hadi. Gel bakalım böyle. Götürdü bizi diyor Akbı'ya. Akbı'da bir kapı çaldı diyor gece. Kapıyı diyor bir siyahi açtı diyor. O masallarda anlatılan gibi diyor. Bir de dudağı yerde, bir dudağı gökte diyor. Bak abi demiş. Talip. Kaçsın içeri bakayım diyor. Büyük hiddet büyük içeri aldılar. Yukarı çıktık yukarıda. 38 gün. 38 gün ne yedik, ne içtik, ne uyuduk diyor. 38. gün dediler ki diyor Kutbül Alem geliyor dediler diyor. Kutbül Alem teşrif etti diyor oraya geldi. Meğer sonra Kırklar Meclisi'ymiş orası. O da oraya girmiş araya Kelâmî Efendi.
Tuvalim Yahya Efendi
Yok efendim. O devrin kutbu kimse işte. Ya efendi zahirde gizli olan gelmiş Hazret. Şunlar, bu kim demiş? Talip. Tembih etti diyor bana diyor beni götüren zat diyor. Sakın hiçbir şeye karışma demiş. Hepsini sükutla karşılayacaksın. Eline sakın sokma bilmediğin şeyleri. Burnunu sok. Peki dedik diyor. Bir radar getirdiler diyor ortaya diyor. Radar. Bir leğen su diyor. Bir de baktı içinde diyor bir aslan iki tane bir dünya güzeli bir kızdan bir oğlanı kovalıyor bir ormanda diyor. Parçalayacak diyor. Ya ben bunu elime attım. Ona karışma. Ve aslanı tuttum diyor. Bir daha karışma demişler. Bir gemi batmış diyor. Kayalıklardan yukarı diyor. Birkaç kişi çıkıyorlar diyor. Karaya çıkmış diyor. Karaya çıktılar. Onu görüyoruz diyor şeyin içerisinde. Geminin içinde diyor. Karadan yukarı çıkıyorlar kayalıklardan diyor. Tam kurtuluyorlardı. Kaydı birisinin eli denize düştü. Ben hemen tuttum gene karaya çıkarınca elime vurmuşlar. Bir de karışma demişler. Üç defadır bu adamın şeyi. Evet söyleyeyim. Serahat üç defadır. Müsaade. Bir bak diyor karşıdan iki gemi zuhur etti diyor. Radarda diyor. Birisi Müslüman kalyonu. Müslüman diyor. Büyük sancak şerif üzerinde asılı. Bir tarafı da kafir kalyonu diyor. İstanbul'da. Geldiler denizin ortasına rampa ettiler diyor. Birbirlerine girdiler. Balta satır başı. Fakat kafirler diyor Müslümanlara kırdılar diyor. Kırınca diyor ben dayanamadım. Bir vurdum kafir kalyonundan diyor. <laughs> Kolum buraya suya girdi o battı diyor. Ben de dediler ki tam senin işin tamam oldu dediler diyor. Sen bu işi kaldıramazsın. Yapamazsın. Onun için sen buraya kadar kafi demişler. Demiş ki Kutbu Alem bu demiş aşık bir zat fakat sabrı kıt. İslami gayreti fazla. Adalete şey demiyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın tecelliyatını adille kavrayamıyor demişler. Madem burada 38 gün bizden kaldı.
38 gün. Biz bunu buradan boş göndermeyelim. Dua edelim dediler diyor. Elini açtı Kutbül Alem. Ya Rabbi bunun ömrünü uzun et. Lokmasını bol et dedi diyor. Bunlar amin dediler, yürü dediler diyor bana. Aldılar beni. Bir de diyor Beyoğlu'nda bir meyhaneden dışarı çıktık diyor. Bir Kosini meyhanesinden diyor. Şeye girdik diyor. Ne diyor? Akbıyık'ta bir eve girdik. Ramazan gecesi. Orada kaldık fakat çıkarıyor Kosini meyhanesinden çıktık diyor. Beyoğlu'nda. Oturmuş Yeniçeriler içki içiyorlar diyor içeride falan. Vay babalık gelsene buraya falan. Hoş geldin kuru kalabalık. Oturun otur ben diyor yeni imtihan var diye diyor. Hiç ses çıkarmadım oturdum onlara sofraya diyor. Efendim Kelam Efendi kaç kadeh verdiler bana diyor. Gene imtihan var diye diyor. Biz kafayı çektik orada diyor. İmtihan oluyoruz diye diyor. Oradan sırtıma verin bir testi şarap yüklediler. Hadi yürü bakalım falan getirdiler beni Unkapanı'na diyor. Unkapanı'nda sırtından şarap testisini aldılar. Sırtından kürkümü aldılar. Belimden kesemi aldılar, para kesemi. Oradan beni bıraktılar diyor. Ben orada kaldım diyor. Anladım, soyuldum diyor. Nihayetinde. Evliyalardan hırslara düşmüşüz diyor. Fakat diyor, şimdi tam yaşım diyor yazdığı vakitte yani. Merakıbını. 150 yaşındayım diyor. Kutbu Alem'in duası tutuyor. 150 yaşındayım. Allah öyle bir nam-ı nimet ihsan etti ki İstanbul'da fakiri zengini, kafiri mümini lokmamı yemeyen kimse yoktur diyor. Padişaha varasıya kadar diyor. Hepsinin kursağına diyor benim lokmam düştü diyor. İstersen göstereyim kitabı. Kitapçılara kitap satıyorum ben kitaphanede.